Merhaba arkadaşlar, Föy 14'ten dersimize devam ediyoruz. Bu föyde dik üçgen ve trigonometriye bakacağız. Şimdi ilk olarak dik üçgen başlığı altına baktığımızda 90 derece, bir açısı 90 derece olan üçgene biz dik üçgen diyoruz ve 90 derecenin karşısındaki kenarı hipotenüs olarak isimlendiriyoruz ve diğer kenarlarda bizim dik kenarımız oluyor. Pisagor'a baktığımızda arkadaşlar, hepinizin bildiği gibi Pisagor sayıların babası denilen filozof bir matematikçi. Pisagor teoremini hepiniz biliyorsunuz 8. sınıftan. Ne yapıyorduk? Bir dik üçgende hipotenüsün uzunluğunun karesi, yani B'nin karesi diğer dik kenarların uzunlukları kareleri toplamına eşittir diyoruz. Yani B kare A kare artı C kareye eşittir. Buradan bizden B'yi istediğinde B'yi bulmak için de her tarafın karekökünü alıyorduk. Yani B A kare artı C kareye eşit olmuş oluyor. Şimdi sorulara baktığımızda örnek 1'e hipotenüsün karşısındaki kenarı A olarak vermiş bize. A kaç santimetredir diye soruyor. Ne yapıyorduk Pisagor teoreminde? Hipotenüsün karesinin diğer iki dik kenarın kareleri toplamına eşit olduğunu söylüyoruz. Burada A kare arkadaşlar 4 ile 16'nın toplamından 20 gelecek. A'yı bulmak için her tarafın karekökünü aldığımızda A kök 20'ye eşit olacak. Peki kök 20 nasıl çıkacak dışarı? 4 ile 5'in çarpımı olduğu için 2 kök 5 olarak bulunur. Örnek 2'ye baktığımızda bize AC ile CD'nin toplamının kaç santimetre olduğunu sormuş. Burada arkadaşlar ABC üçgenine baktığımızda AC'yi bulmak için Pisagor teoremi uyguladığımızda buraya x diyelim. 3 kök 5'in karesi diğer iki kenarın, dik kenarların kareleri toplamına eşit. Yani x kare ile 6'nın karesine eşit diyorduk. 3 kök 5'in karesi, 3'ün karesi 9, kök 5'in karesi 5, 9 kere 5'ten 45 gelecek. Eşittir diyoruz x kare artı 36'ya. 36'yı da karşı tarafa gönderdiğimizde x karenin buradan 9 olduğunu ve x'in de 3 olduğunu bulmuş olacağız. Evet, AC'yi bulduk. Bir de bizden CD'yi de istiyor. İkisinin toplamını bulmamızı istiyor. Şimdi CD kenarını bulmak için de ADC üçgeninde Pisagor uygulamamız gerekiyor. Burada CD kenarına A dersek Pisagor'da neydi? 90'ın karşısındakinin karesi, yani 3'ün karesi A kare ile 2'nin kareleri toplamına eşit diyoruz. 3'ün karesi 9, 2'nin karesi 4, 4'ü diğer tarafa attığımızda A kare buradan 5 olarak bulunacak ve A'yı bulmak için de her tarafın kökünü alıyorduk. A kök 5'tir diyoruz. Yani AC uzunluğumuz A kök 5 geldi. AC uzunluğumuz 3'tü. CD uzunluğumuz da kök 5. O zaman toplamları da 3 artı kök 5 bulunacak.
Evet, şimdi özel dik üçgenlere baktığımızda bizim özel üçgenlerimiz vardı arkadaşlar. Bunları yine hatırlamanız gerekiyor. Neydi? 3, 4, 5 üçgeni. Neden? 3'ün karesi ile 4'ün karesinin toplamı 25 olduğu için 5'in karesine eşit olacak. Aynı zamanda bunların katları da oluyor demiştik. Şunları bilmenizde fayda var arkadaşlar. Karşınıza çok çıkanlar. 6, 8, 10 üçgeni de olabilir. 3, 4, 5'in 2 katı olan üçgen. 3, 4, 5'in 3 katı olan 3'ün 3 katı 9, 4'ün 3 katı 12, 5'in 3 katı olan 9, 12, 15 üçgeni de var. Aynı şekilde 4 katları 12, 16, 20 üçgeni 4 katları ve 5 katları olan 15, 20, 25 üçgeni. Yani bunları sıklıkla rastlayacağınız için bunları yine bilmenizde fayda var. Ama zaten 3, 4, 5'i biliyorsanız 3, 4, 5 özel üçgenini bunlara da ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde 5, 12, 13 bunların da katları olabilir. 8, 15, 17, 7, 24, 25. Burada arkadaşlar bakın belki bunu görmediniz 8. sınıfta sadece. A, 2A, A kök 5 yani 90'ın karşısındaki A kök 5 oluyor diyeceğiz. Örnek 3'e baktığımızda arkadaşlar bize yukarıda verilen A ile D arasındaki en kısa uzaklığın kaç santimetre olduğu sorulmuş. O zaman biz burada A ile D'yi birleştirdiğimizde ve bunu dik üçgene tamamladığımızda arkadaşlar ne olacak? Bakın şurada oluşan bir dikdörtgen var. 2 ise buradaki kenar da 2 olacak. BC 15 ise şuradaki uzunlukta 15 santim olacaktır. Şimdi buradaki dik üçgene baktığımızda bakın ne? Şurası 8 oldu. Bu dik üçgende 8, 15. O zaman özel üçgenimizden dolayı AD uzunluğu da 17 olacaktır diyoruz. 8, 15, 17 üçgeni. Örnek 4'e baktığımızda arkadaşlar bize BC'nin uzunluğunu soruyor. Şimdi burada arkadaşlar biz dik üçgen oluşturduğumuzda iki tane. Önce ADC üçgenine baktığımızda şimdi bu AD kenarına A dersek hipotenüsün karesi diğer dik kenarların kareleri toplamına eşitti. 3 kök 5'in karesi ile 6 kök 5'in karesine. Aynı şekilde bakın buradaki ABC dik üçgenine baktığımızda da yine Pisagor uyguladığımızda 90'ın karşısındaki A karenin diğer dik kenarlar yani x kare ile 9'un karesine eşit olduğunu söyleyebiliriz. A kare hem buna eşit hem de buna eşitse o zaman bizim bunları birbirine eşitlememiz gerekiyor. Eşitleyelim. X kare artı 9'un karesi de 81 gelecek. Yani 81 artı x karenin eşit olduğunu söyleyeceğiz. 3 kök 5'in karesi 45'tir.
6 kök 5'in karesi de arkadaşlar 6'nın karesi 36, 36 kök 5'in karesi 5, 36 ile 5'i çarptığımızda 180 olarak bulunur. X kare buradan 81'i diğer tarafa attığımızda 144 olarak bulunacaktır. 144 de neyin karesi 144? X buradan 12 santim olarak bulunmuş olur. Yani BC uzunluğumuz 12 santimetredir. Örnek 5'e baktığımızda arkadaşlar DAC açısının iki katı ABC açısına eşitmiş. Yani biz burada DAC'ye alfa dersek ABC açısı da 2 alfa olacaktır. Şimdi bize arkadaşlar bir de burada AB ile BD'nin eşit olduğunu söylemiş. Yani burada bir ikizkenar üçgenlik var. Biz şuradaki taban açılara ikizkenar üçgen, buradaki taban açılara beta dersek burası da beta olacaktır diyoruz. Şimdi şu ABD üçgenine baktığımızda 2 alfa ve 2 beta'nın toplamı 180 derece olmalı diyoruz. O zaman alfa ile beta'nın toplamı 2 tane alfa 2 tane beta 180 ise alfa beta 90 derecedir diyeceğiz. Yani A açısı 90 derece gelmiş oldu. Şimdi bize bir de BC'nin 15 santim olduğu verilmiş. Buranın tamamı 15. Şimdi bakın arkadaşlar 9 3'ün 3 katı, 15 5'in 3 katı, 3 4 5'in 3 katı olan özel bir üçgendir bu. Yani 9'un 3'ün 3 katı, 5'in 3 katı. O zaman AB'de 4'ün 3 katı olan 12 derece, 12 santimetre olmalı diyoruz. Burada ikizkenar üçgen olduğu için AB ile BD birbirine eşitse BD de 12'dir diyeceğiz ve BC'nin tamamı 15 ise o zaman şuradaki X'e 3 santim kalıyor deriz. Evet, dipnota baktığımızda arkadaşlar özelliklerden ne diyoruz? A'nın karesi ile C'nin karesi, yani çapraz diyelim. Çapraz karşılıklı kenarların kareleri toplamı diğer B ile D'nin kareleri toplamının eşittir diyeceğiz. Bunu aynı şekilde arkadaşlar bakın burada bir dörtgen var. ABCD dörtgeninin köşegenleri dik kesişirse eğer karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşittir diyeceğiz. Şimdi devam edelim örnek 6'dan. Evet, hemen dipnotun uygulamasını görüyoruz arkadaşlar. Burada ne diyorduk? Karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşittir. Yani 8'in karesi ile 9'un kareleri toplamı x kare ile 10'un karesine eşittir. Açalım. 64 artı 81 9'un karesi de eşittir. Şöyle diyelim. 100'ü 10'un karesi 100. 100'ü de diğer tarafa attığımızda eksi 100 olarak gelecek. X kareye eşittir.
Burada 64 ile kaç oluyor? 64 eksi 100 eksi 36 yapar. 81'den 36 çıkarttığımızda arkadaşlar x kare 45'e eşit olacak. Her tarafın karekökünü almalıyız x'i bulmak için. X kök 45'e eşit. Yani bunu da nasıl yazıyorduk arkadaşlar? 45 9 ile 5'in çarpımı 9 3 diye çıkacak. Kök 5 içeride kalacak. Yani x 3 kök 5'tir diyoruz. Örnek 7'de AE ile DE'nin en küçük toplamının en küçük değerini bulmamızı istiyor. Burada arkadaşlar DC ile aynı uzunlukta başka bir doğru parçası çizdiğimizde burası da 3 santim olacaktır. Burası da 3 santim olacaktır. Şimdi burada arkadaşlar bakın diklik var, kenar ortaylık varsa o zaman biz DE ile şuradaki çizdiğim doğru parçası eşittir diyebiliriz. Yani bunlar da birbirine eşit gelmiş olacak. Şimdi burada dik üçgene tamamladığımızda burası 3 ise burası da 3. BC uzunluğu 6 ise buradaki uzunluk da 6. Bakın burada bir 90 derece var. Dik üçgen oluşturmuş olduk. Yani şuradan bahsediyoruz. Buranın tamamı 8 olarak verildi, bulundu. Burada da 6 santim var. 6, 8. O zaman 90'ın karşısının tamamı 10 santim olmalı. Burada bize AE ile DE'yi sorduğu için şu an AE ile DE ile bu kenarda eşit olacağı için AE ile DE'nin toplamını 10 santim olarak bulmuş olduk. Evet. Önemli teoremlerden bir tanesi daha arkadaşlar Öklit teoremi. Öklit teoremi dikten dik indirilirse, bakın 90 dereceden 90 derece dikten dik indirilirse, birinci olarak ne söylüyoruz? Yüksekliğin karesi kenarların P ile K'nın çarpımına eşittir diyoruz. İkinci olarak arkadaşlar şöyle, buradaki kenarın karesi P ve tamamının çarpımına eşit. Aynı şekilde sağ taraftan bakacak olursak B'nin karesi K ile tamamının çarpımına eşittir diyoruz. Ve son olarak da kolların çarpımıyla tabanların kolların çarpımıyla evet tabanla yüksekliğin çarpımına eşittir diyoruz. Yani bunların her birini soruya göre kullanmış olacağız. Bunlar nereden geliyor derseniz arkadaşlar, yani uzun uzun anlatmayacağım bunları ama ispat kısmından inceleyebilirsiniz. Hepsi arkadaşlar benzerlikten ortaya çıkıyor zaten bunların.
Evet, hemen örnek 8'de uygulama olarak bakalım arkadaşlar. Burada bakın dikten dik indirilmişse Öklit bağıntısı vardır diyoruz. Birinci olarak şunu söyleyelim. H'nin karesi tabanların çarpımına eşitti. Yani 2 ile 8'in çarpımına eşitti. O da 16 gelecektir. H kare 16 ise neyin karesi 16? 4. O zaman H 4 santim olarak bulunacaktır. Şimdi bize H artı B artı C'yi istediği için C ve B'yi de diğer bağıntılardan bulalım. Şimdi ikinci olarak ne söyleyebiliriz C'yi bulmak için? C'nin karesi 2 ile tamamının çarpımına eşit. Yani C kare eşittir. 2 ile tamamının toplamı da 2 artı 8'den 10 gelecektir. 20'ye eşitse C kare arkadaşlar. C'yi bulmak için işte her tarafın karekökünü aldığımızda kök 20 de 2 kök 5 olarak bulunur. C'yi de 2 kök 5 bulduk. Bir de son olarak B'yi bulmak için diğer bağıntıyı üçüncüde mi vermişti, dördüncüde mi? Ona bir bakın. Burada arkadaşlar ne yapacağız? Son olarak B'nin karesi 8 ile tamamının çarpımına eşit. B kare eşittir. 8 ile tamamı da 10, yani 80'e eşittir diyoruz. 80'i de nasıl yazarız? Kökün dışına nasıl çıkar? 16 ile 5'in çarpımı 80'dir. 16 4 diye çıkar. O zaman B de 4 kök 5 olarak bulunacak. Bize neyi sormuştu? H'nin, B'nin, C'nin toplamını sormuştu. H'yi yazalım. H 4, B 4 kök 5, C de 2 kök 5. Toplamları da 4 artı 4 kök 5, 2 kök 5 daha 6 kök 5 olarak bulunacak. Örnek 9'a baktığımızda arkadaşlar bize ACDE dörtgeni güneş enerjisi panelinin yüzeyidir diyor ve 90 derece 5 ve 4 santimetre olarak verilmiş. AC'nin kenar uzunluğunun kaç santimetre olduğunu bulunuz. AP ile FC birbirine eşit. Tamam. Şimdi burada arkadaşlar bakın dikmeden dikme indirdiğimizde Öklit bağıntısı uygulayabiliyorduk. Ama Öklit bağıntısını uygulayabilmemiz için yani şuradaki kenarı arıyoruz önce. Oradaki kenara da x diyelim. Buradaki kenar için arkadaşlar Öklit bağıntısı yapabilmemiz için buranın tamamının çarpımına eşitti. X'in karesi şurayla tamamının çarpımına eşitti. Ama o zaman bizim şuradaki kenarı bulmamız lazım. Burada arkadaşlar bakın benzerlikten dolayı aslında 1'e 2 oranı var. Siz buraya A derseniz buraya da A diyeceksiniz. A'nın tamamına oranı 2A'ya oranı 1'e 2 oranı. Burada da 4'ün tamamına oranı 1'e 2 gelmesi için tamamı 8 oldu şu an. 1'e 2 oranını sağlatmış olduk. Yani buradaki uzunluk 4 santim, 4 metredir. O zaman şuraya da tamamı 5 metre ise Buraya da 1 metre kalacaktır diyoruz. Şimdi artık Öklit uygulayabiliriz. X'in karesi eşittir diyoruz. Bakın burada ne yapıyorduk? Buradaki uzunluğun tamamına çarpımı. Yani 8 ile tamamı da 9 yapıyor. 8 ile 9'un çarpımı da 72'dir diyoruz. 72 de 36 ile 2'nin çarpımı olduğu için x kare 72 ise x o zaman 6 kök 2 olarak bulunacaktır. Evet, örnek 10'da arkadaşlar bakın iki tane aslında Öklit bağıntısı görüyoruz burada. Ama ilk olarak arkadaşlar şimdi şu mavi üçgende bakın dikten dikme indirilmiş 90'dan 90. O zaman burada Öklit bağıntısı uygulayabiliriz. Ne yapacağız? Biz buradaki kenara x dersek birinci bağıntıdan, Öklit bağıntısının birincisinden arkadaşlar ne diyorduk? 6'nın yüksekliğin karesi tabanların çarpımına eşit. Yani x ile 4'ün çarpımına eşit. 6'nın karesi 36, 4'e böldüğümüzde x buradan 9 olarak bulunacaktır. X 9 ise şimdi burada diğer üçgene baktığımızda kırmızı ile çizelim onu. Burada Öklit bağıntısı uygulayabiliriz arkadaşlar. Neden? Dikmeden dikme inmiş çünkü. Burada ne yapabiliriz? Bakın yüksekliğini biliyoruz. Dikmenin uzunluğunu biliyoruz. 9'un karesi tabanların çarpımına eşit oluyordu. Yani buradaki taban 6 ile 3'ün toplamından 9. Burası da x olarak verilmiş. 9 çarpı x'tir diyebiliriz. Burada o zaman x'i 9 santim olarak bulmuş olacağız. Örnek 11'e baktığımızda arkadaşlar AE, BE ve CD'nin bize eşit olduğunu vermiş. Bunları yazalım. Ve AB'nin 12 santim olduğunu vermiş. 6 ve 6 olacaktır AB'nin tamamı 12 ise. Şimdi biz arkadaşlar şurası 90 derece ise şuradan bir dikme indirdiğimizde bakın kenar ortay olmuş. Biz buna ne diyorduk? Muhteşem üçlü. O zaman buradaki ABC üçgeninde bahsediyoruz. Buradaki dikmenin uzunluğu da 6 santimetre olacaktır. Yani burası da bu kenarlara eşit gelmiş oldu. Şimdi bize D açısının 15 santim olduğunu vermiş. Onu yazalım. Bakın burada ECD üçgeninde bir ikizkenar üçgen var. 15 ise taban açısı buranın da 15'tir. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşit olduğu için 15 ile 15'in toplamı şuradaki dış açıya eşit olmuş olacak. Yani 30 derece olacaktır diyoruz. Bakın burada EBC üçgeni de ikizkenar üçgende. 30 ise o zaman burası da 30'dur diyoruz ve 180'e tamamlayacağımızda arkadaşlar şuradaki açıya da kaç kalacak? 120 derece kalmış olacak. Şimdi özel açıları göreceğiz ama burada tekrar bir hatırlatalım. Arkadaşlar 120 30 30 üçgeninde Bakın buralara eğer A ve A diyorsak 120'nin karşısı kök 3 katı kadar oluyor. Burada da 6, 6 ise o zaman 120'nin karşısı kök 3 katı olacak ve 6 kök 3'tür diyoruz. Örnek 12'ye baktığımızda arkadaşlar bize AE ile BE'nin eşit olduğu, BD'nin 4, CD'nin 6 santim ve bizden x'in kaç santimetre olduğu isteniyor. Şimdi burada arkadaşlar dikmeden bakın dikme indirdiğimizde Öklit bağıntısı uygulayabiliriz. Ama Öklit bağıntısı uygulamamız için de şuradaki uzunluğu da bilmemiz gerekiyor. Şimdi buna nereden ulaşacağız? Buna da benzerlikten ulaşacağız. Bakın şu B noktasından başladığımızda ne var? 1'e 2 oranı var. Burada da 1'e 2 oranı olması için o zaman şuradaki uzunluğa 4 santim dememiz gerekiyor. 4'ün 8'e oranı. Şimdi burada da arkadaşlar bakın DE'nin de şu çizdiğimiz dikmenin uzunluğuna oranı 1'e 2 olacağı için burası DEX ise o zaman buradaki dikmenin uzunluğu da 2x olacaktır diyoruz. Evet. Şimdi burası o zaman 4 ise bakın tamamı 6 olduğu için buraya da 2 kalmış oldu. Şimdi artık Öklit bağıntısını uygulayabiliriz. Ne yapıyorduk? 2x'in karesi tabanlarının çarpımına eşitti. Yani tabanlarına bakalım. 2 ve burası da 8. 2 ile 8'in çarpımına, yani 2x'in karesi 4x karedir. 8 ile 2'nin çarpımı 16. Her tarafı 4'e böldüğümüzde x kare buradan 16 bölü 4'ten 4 olacak. X de arkadaşlar 2 santim olarak bulunur. Evet, bir sonraki dersimizde ise arkadaşlar dik üçgende trigonometri oranlarından bahsedeceğiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.